Herkese merhabalar. Bugün Polonya nın meşhur KARPATKA tarifiyle geldim. İnanılmaz bir güzel gerçekten. on iki kişiye rahatlıkla yeterli. Kocaman bir pasta. Gerçekten çok güzeldi. Bayıldılar arkadaşlarıma. Hadi başlayalım. bir litre sütü, bir bardak şeker, beş yemek kaşık un, iki yemek kaşık nişasta, bir adet yumurta karıştırıyorum ve kısa ateşte pişiriyorum. Kenara ayıracağım soğuklamak için. Bir tencereye yüz yirmi beş gram tereyağı, üç yüz miligram suyu ekledim. Tereyağı erittikten sonra bir bardak ve bir yemek kaşık un ekledim ve toparlamak için çabuk çabuk karıştırdım ve bir vanilya ekliyorum ve tam on dakika soğuklamaya bekledim arkadaşlarım. İlik var şu an. Şimdi tek tek yumurta yedirmemiz gerekiyor. Tek tek ben burada yumurta ekleyeceğim. Toplamda dört adet yumurta kullandım. Hepsini güzelce yedireceğim. Arkadaşlarım, video faydalı olduysa hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Video beğendiyse, beğendiyse video beğenme tuşuna basma ve abone olmayı unutmayınız. yirmi altı diametre fır, kalıbına döktüm hepsini. Düzeleceğim. Bu arada fırın açık yüz altmış dereceye. Kabartma tozu koymadım gördüğünüz gibi ama bakın nasıl kabaracaktır. Şimdi fırına koyuyorum. Krema soğuklanmış ve bir poşet krem şanti ekledim ve üç dört dakika çırptım güzelce. otuz beş dakika sonra bakın çıkardım benim e, hamurun. İnanılmaz bir güzel hamur gerçekten. Doldurdum bu krem poşeti. Poşeti kremiyle doldurdum. Ve şimdi pasta doldurmaya çalışıyorum. Hepsini krem dolduracağım bunun içinde. Doldurdum. Şimdi sos koyacağız üstüne. Güzel, güzel vereceğiz. üç kaşık çikolata kullandım ben. Bunu eritiyorum şu an.
Eritim çikolata. Şimdi bunu ekleyeceğim. <coughs> Ve buzdolabaya bunu üç saate kadar koydum ben. üç saat koydum. Evet. Ve servise hazır. Bak hep beraber keseceğiz. Bakalım. Çok güzel gerçekten yani. Abartmıyorum da. Çok güzeldi. Size de denemeni tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.